Jül Sezar kimdir? Sen de mi Brütüs? Milattan önce yüz yılında Roma'da doğdu. Sezar Roma aristokrat bir aile olan Juli'nin bir üyesiydi. Sezar, genç yaşta hukuk eğitimi aldı ve orduya katılmak için Roma'ya geldi. Roma Senatosu'na seçildi ve hızla politik kariyerinde yükseldi. Milattan önce elli sekiz ile elli yılları arasında Sezar Galya'yı fethetmek için büyük bir askeri sefere başladı. Bu seferler sırasında birçok zafer elde etti ve Roma İmparatorluğu'nun sınırlarını genişletti. Sezar, Milattan önce kırk dokuz yılında ordusuyla Roma'ya girdi ve Pompey ile çatışmaya girdi. Bu, Roma'da iç savaşın başlamasına neden oldu ve Pompei'yi yenerek Roma'nın tek lideri haline geldi. Milattan önce kırk dört yılında Roma Senatosu'nda suikasta uğradı. Brutus de bu suikastçılar arasındaydı ve Sezar'ın en yakın arkadaşlarından biriydi. Sen de mi, Brutus olarak bilinen ünlü söz, Sezar'ın şaşkınlığını, hayal kırıklığını, ihanetin en acı verici yanlarından biri olarak kabul edilir.